Bursa'dan günübirlik Büyükada'ya gidiyoruz vloguma hepiniz hoş geldiniz. Osman Gazi Köprüsü'nün güzel manzarası ile İstanbul'a varıyoruz. Biz Bostancı sahilden kalkan vapur ile Büyükada'ya gitmeyi tercih ettik. on bir vapuru ile Büyükada'ya doğru devam ediyoruz. Adaya ilk girdiğimizde bizi Saat Kulesi karşılıyor. Kahvaltımızı yapmak için Büyükada Pastanesi'ne gidiyoruz. Özellikle patlıcanlı ve kremalı böreğini denedik. Kahvaltımızı yaptıktan sonra adanın çarşısını geziyoruz ve adayı dolaşmak için bisiklet kiralıyoruz. Bisikletlerin saatlik ücreti seksen T L. Bisikletlerimizi kiraladıktan sonra ada sokaklarını gezmeye başlıyoruz. Her gördüğüm yeri video ve fotoğraf çekmek istiyorum. Mimari yapılar ve çiçekler beni fazlasıyla etkiledi. Adanın sokaklarını bisiklet ile gezmek çok iyi hissettirdi. Bu deneyimi yaşamanızı isterim. Eğer bisiklet kiralamak istemiyorsanız Saat Kulesi'nin üst tarafından kalkan elektrikli otobüslere binebilirsiniz. Bisiklet ile yukarılara çıkmak ne kadar zor olsa da sizi çok güzel manzaralar ve mesire alanları karşılıyor. Biz sıcak ve yokuş yüzünden Ayayorgi Kilisesi'ne kadar çıkamadık. Siz gelince çıkmayı deneyebilirsiniz. Biz daha sonra adanın sokaklarını gezmeye ve dolaşmaya devam ettik. Adanın meşhur dondurmasını yiyip hediyelik eşya mağazalarını gezip magnetimizi aldıktan sonra dönüş vapuruna doğru ilerliyoruz. Ve tabii ki ada vapurunda çayımızı içmeyi unutmuyoruz. Bu keyifli günü bitirip İstanbul'dan ayrılıyoruz. Hoşça kalın.